Hocam oruçlu iken elle tatmin olmak orucu bozar mı? Demiş. Allah muhafaza eylesin. Orucu bozar. Çünkü gerçekten insanlar, yani bu kardeşlerimiz bu soruları soruyorlar ama gerçekten cahillik çok var kıymetli Müslümanlar. Yani size şimdi geliyor ki ya nasıl bir soru yani? Bilmiyor ki gençler. Şu anda gençlerimizin yani %80'i gusül abdestini almasını dahi bilmiyor. Evde anne baba çocuğuna gusül öğretmiyor ki. Çocuklarımız hiçbir şeyi bilmiyor. Nasıl ki bakın, eğer bir genç namaz kılmıyorsa, oruç tutmuyorsa diğer din-i mümin, İslam'ın diğer emirlerini de zaten çoğunu yapmıyor demektir. Gusle, namaz kılmayan bir adam gusle ihtiyaç duymaz ki. Değil mi? Guslüne dikkat etmez yani. En azından guslüne dikkat etmez. Cünüp cünüp gezebilir. Allah muhafaza.